Avukatlık ortaklığımızda aslında bir avukatlık ortaklığı, kanunda tanımlı avukatlık ortaklığı gibi bir ortaklık. Fakat ben orada da yine şirketleşme yasağının kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Kaldırıldığı günde Türkiye'nin en büyük hukuk bürolarından birini kuracağıma and içiyorum. Bu kadar <laughs> şeyim. Bu yüzden de yapmazlar zaten. Neden? Büyük şirketleriniz yoksa gücünüz yok demek. Türkiye'de zaten idareye karşı zayıf, sigorta şirketlerine, bankalara karşı zayıf, hasar şirketlerine karşı zayıf. En büyük büronuz bile olsa tek kişisiniz, hedefsin. Kaç kişiyle nasıl mücadele edebilirsiniz? Suits'i izlediniz mi arkadaşlar? İzlediniz. Bazen masa etrafında toplantıya oturduklarında gelen şirketlerden, sigorta şirketlerinden falan daha büyük hukuk bürosu. Hatırlıyor musunuz? Çalışan sayısı ve bütçe olarak.
Evet.
O büroya bir şey dayatabilir misiniz? O güce bir şey dayatabilir misiniz? Sigorta şirketleri lobicilik yapıyor, istediği kanunu çıkartıyor.
Araba merkezi.
Tıpçılar işte baskı yapıyor, istediği kanunu çıkartıyor. Malpraktis davaları çözümsüz hale geldi zaten neredeyse.
Hı.
Yani herkesin bir lobisi ve gücü var. Avukatların gücü, barolar zaten aktif kimliğini kaybetmiş. Sadece kendi şöhretleri ve tanınırlığına hizmet eden yapılara dönüşmüş. Reklam yasağından gidelim. Baro başkanı aktif avukatlık yapması reklam yasağı ihlali değil mi? Adıyaman'da davan olsa, büyük bir problemin olsa, vatandaş olsan ilk kimi bulmaya çalışırsın? Cebinde para da varsa. Baro başkanını bulmaya çalışırsın.
Baro başkanı bu. Hatta şu an Adıyaman'da belediye başkanı avukat kendisi. Benim de bir boşanma dosyam var. Boşanma dosyası kardeşi bu arada ve şeyi biliyorum yani. Onun bizim dediğim gibi şehirlerde aileler birbirlerini tanıdığı için benim ailemden bir aile ama ben burada okuyorum. O adama gitme nedenleri yani benim en azından benim çevremde benim tanıdığım insanlar belediye başkanının kardeşi veya belediye başkanı avukat olduğu için şu an tercih ediliyor.
Gidiyor. Bütün işleri alıyor neredeyse.
Evet biliyorum çünkü bunu söylüyorlar. Karşı taraf da bunu söylemiş. Özellikle ona gitmişler. Yani halledecek falan filan diye. Karşı taraf davacı, davalı taraf zaten. Adam söyledi bunu. Hemen dedi zaten iyi bir gücü de fazla falan. Yani.
Söylemlerim radikal geliyor insanlara. İşte baro seçimleri oldu. 10 tane grup vardı. Hepsi birbirinin benzeriydi. Sadece fraksiyon değişmiş. Aynı solun fraksiyonları gibi. Sağın ve solun fraksiyonu. Ya diyorum reklam yasağı, aa Necip Bey yapıyorlar. Biliyorsunuz baro başkan adaylarının çoğunu da ağırladık. Kişisel olarak sevdiğim insanlar, dostlarım.
Evet.
Bakın kafa yapıları hala ilkel. Şirketleşme, aa Necip Bey işte avukatlar ne der? Diyorum ki baro başkanı maaş alsın. Bakın aktif avukatlığı bıraksın. Meslektaşıyla rekabet etmesin. Genç meslektaşıyla rekabet. 1 milyon maaş alsın İstanbul Barosu Başkanı. Abartısız söylüyorum. 100 bin avukat idare ediyorum diyorsun. Hala da iş yapmaya çalışıyorsun. İş kovalamaya çalışıyorsun. Ama tek hedefin 2 yıl boyunca maaşını alıp işini yapmak olsa şirket CEO'ları niye milyonlar alıyorsun? Milyonluk iş yaptıkları için değil arkadaş. Başka bir şeyle uğraşmasın. Şirkete zarara uğratmasın, satmasın, çalmasın. Doğru mu? O yöneticiler o yüzden o paraları alıyor.
Evet. Evet.
Yoksa o kadarlık iş yaptıkları için değil. İstanbul Barosu Başkanı ve yönetimi de 2 yıl boyunca maaş almalı. Bu bütçeyi yaratabiliriz. Kaynaklarla yaratabiliriz. Ben alayım demiyorum. Kimse o alsın. Kim seçildiyse o alsın. Ama tek işi bu olsun. Hem avukatlık yapıp genç meslektaşıyla rekabet et. Disiplin kurulu. Baro başkanı ihlal yaparsa hangi disiplin kurulu yargılayacak? Kendisiyle blok halde gelmiş disiplin kurulu yargılayacak. Olur mu böyle bir şey ya? Böyle Sonra iktidarı eleştiriyoruz. Seçim sistemindeki arızalar, baro seçim sistemi. Şu anki baro başkanı ve yönetimi %17 ile gelmiş. %17 bile değil. Genel oyların %17 ya da 15. Bugün Türkiye iktidarı %15 ile Türkiye'yi yönetiyor olsa biz avukatlar kıyameti koparırız. Doğru mu?
Evet.
Kendi kapımızın önünü bir süpürerek başlayalım. Seçilen bir başkan demeli ki arkadaşlar bu sistem antidemokratik. Sistemin değişmesi için mücadele edeceğim. Yasaysa yasa için bakanla görüş. Daha demokratik bir ortam oluşturacağım. Diyorum ki şey getirin ya. Online seçimi getirin. Diyor ki Necip Bey hile olur. Ya Allah'ınızı severseniz ben 100 milyonluk davadan feragat edebiliyorum e-imzayla. Ama gidip Tuzla'dan Haliç'e oy vermeye geleceğim.
Ve 2 gün boyunca.
Evli, çocuklu, 2 gün boyunca gelecek. Evli, çocuklu, 2 tane küçük bebeği var. Oraya nasıl gelebiliriz? El insaf. Gelmek isteyen yine gelsin. Gezmek isteyen, seyahat etmek isteyen, arkadaşlarını görmek isteyen yine gelsin.
Abi bir de masraf o gün. 2 gün o kongre merkezinin sonunda şey yapıyorlar.
Blockchain diye bir şey var diyorum. Uçtan uça diyorum. Hani onun dışında kimse onu yapamaz. Bakın imza da bu diyorum. İmzaya inanıyoruz. Ya hile olur. Ya normal seçimde daha çok hile olur bana sorarsan. Daha çok hile olabilir. Daha müsait. Online seçimde daha zor. En azından izini sürersin. Bir yerde aksaklık var değil mi? Teyit edersin. Bilir kişiye gider. Ya bir yerde sızma var, bir şey olmuş, bir şey olmuş dersin. Öbürü o gün oldu bitti. Bu ilkel kafayı değiştirmeliler.
Kesinlikle.
Şirketleşme yasağı kalkmalı. Baro başkan ve yöneticileri aktif avukatlık yapmamalı. Şirketleşme yasağı, aynı şey mi söylüyorum ya? Yaşlanıyoruz ya. <laughs> O çok oldu. Reklam yasağı kaldırılmalı ya da esnetilmeli. Dünyadaki gelişmiş ülkelerdeki örneklerle aynı seviyeye getirilmeli.
Kesinlikle.
Radikal kararlar vermeliler. Baro başkan adayı olan birisi bunları dile getirmeli. Getirebilmeli. Kazanmak için de zaten bir tanesi kazanıyor. 10 kişi girdiniz, bir kişi kazandı. 10'unuz da aynısı. Hiçbir şey değişmiyor. Avukatlık ne kazandı? Bir şey kazandı, daha kötüye gitti. İşte gençlerin durumu ortada.
Yani bir de bu sözlerin karşılığında söyledikleri şey şu: mesleği ve saygınlığı zaten kalmadı ki yani. Yani yerlerde şu an hepsi.
Dosyalarına gidip bakalım etik ve saygınlık diyen insanların.
Evet.
Sosyal medyada görüyorsun da hemen etik saygınlık lafını ediyorsun, birini görüyorsun. Senin dosyalarını bir tarayalım bakalım. Veya müvekkillerini arayıp konuşalım bakalım.
Ne kadar acaba?
Yani.
Dolaylı yollardan mesela ben de böyle özellikle baro yönetimlerinde bulunan insanların komisyonlarında, TK'larında ya da bir de normalde kullanılan biyolarında, sosyal medyada bu reklam yasağı. Ama ben şeyi biliyorum, bu süreçte özellikle aktif bulundum ve gruplardayım, komisyonları görüyorum.
Ne?
Herkes yani sosyal medya platformlarından seçildiği alt komisyonları duyurdu, profillerine yazdı, bunları bildirdi. Yani bu şey gibi milletvekili adayı olan avukatlar var ya, özellikle bunu bu şeyden konu eden.
Hı.
Yani sen zaten kendin deliyorsun, kendin yasağa aykırı gelirken hani ağzın bal kokarken nasıl bal yeme diyebiliyor.
İlahi.
O da ayrı bir olay.